Sartre bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? Sevgili arkadaşlar, burada özü önceden belli olan sürahiyle insanı karşılaştırıyor Sartre ve diyor ki insan şu veya bu şey olmadan önce varım. Şu veya bu şey olmaya karar veren benim. Bakın, insanın herhangi bir şey olmaya ya da olmamaya karar vermesi, onun özgürce davranışlarda bulunması, kendi eylemlerinin rehberliğini etmesi anlamına gelir. Yani insan kendi kendinin belirleyicisi olan bir varlıktır. Nasıl bir hayat sürmesi gerektiğini yine insan kendisi seçer. Cevap A'dır. Bu parçadaki görüş hangi filozofa aittir? Dilthey hermeneutiğin, Hartmann yeni ontolojinin, Marx materyalizmin, Kierkegaard varoluşçuluğun temsilcisidir. Sezgi ahlakını savunan filozof Henri Bergson'dur. Cevap E'dir. Parçaya göre Kierkegaard'ın varoluşçuluk görüşü için hangisi söylenebilir? Burada evrensel ahlakı kabul etmesinden, varoluşun geçmişte bağını kurmasından, insanı ahlaklı yapmaya amaçlamasından veya insanı varlığın bir parçası olarak görmesinden söz edilmiyor. Mesela soyut düşünür dediği Hegel'i eleştiriyor. Demek ki soyuta karşı çıkıyor. Bu somut olayları savunması anlamına gelir. Yine insanı yine insanın insani varoluşun kendisinden hareket edip tanımlaması somut ve tek insandan hareket etmesi anlamına gelir. Cevap C olur. Parçaya göre bilimde bunalımlar hangisiyle başlar? A'da karmaşık kuramlar oluşturulunca, B'de olgular deneyle test edilince, C'de geçerli bilimsel yöntemler terk edilince, D'de öngörüler gerçekleşmeyince, E'de paradigmanın aksine gözlemlerle karşılaşılınca. Arkadaşlar, bilimi yöneten paradigma kaynaklı beklentilere herhangi bir şekilde aykırı düşmesiyle, yani bir aykırılığın farkına varılmasıyla bunalım başlar diyor. Yani paradigmanın, mevcut paradigmanın sorunu çözemeyip, aksine, paradigmanın aksine buna karşıt olan yeni durumlarla karşılaşınca bunalım dönemine giriyoruz. Thomas Kuhn'un bilim anlayışında. Cevap E oluyor.
Popper'in bu açıklaması bilim insanlarında bulunması gereken hangi özelliği vurgulamaktadır? Arkadaşlar, dünya hakkında ne kadar çok şey öğrenirsek, bilgimizi ne kadar çok derinleştirirsek, neyi bilmediğimiz konusundaki bilgimiz, yani bilgisizliğe ilişkin bilgimiz daha bilinçli, daha açık ve sağlam olacaktır diyor. Yani burada bilimde bilinmeyenlerin farkına varmak, daha çok bilginin peşinde koşacağız anlayışı aslında bilim insanının olması gereken bir niteliktir. Cevap D olur. Bu parçada vurgulanan düşünce sorulmuş. A'da insan hiçbir belirlenime sahip değildir. Ama mesela doğduğumuz coğrafyayı biz seçemiyoruz diyor Jean-Paul Sartre. B'de her şey Tanrı tarafından önceden belirlenmiştir. Bir Tanrı anlayışı yok Sartre felsefesinde. İnsanlar eylemlerinde iç ve dış koşulların etkisindedir demiyor. Özgürlükçü bir filozoftur. Ya da insan özgürlüğü bırakıp da mutluluğun yollarını aramalıdır da demiyor. İnsanın kendisinden ne yaratırsa ondan ibaret olması, önce var olması, sonra bilinçli eylemlerle özünü kendisinin yaratması demektir. Bu da sadece insanda varoluşun özden önce geldiğini bize kanıtlar. Çünkü cansız nesnelerde durum tam tersidir. Bir cansız nesnenin özü önceden bellidir, sonra varlığa gelir. Ama insan için durum böyle değildir. Önce var oluyoruz, sonra seçimlerimizle kendi geleceğimizi kendimiz yazıyoruz, çiziyoruz. E oluyor cevap. Dilthey bu görüşüyle hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlarım, Dilthey hermenötik yaklaşımın temsilcisidir. Yani varlığı bütüncül olarak o dönemin koşullarıyla değerlendirmelidir. Diyor ki, İnsanı anlamak için insanın içinde olduğu yaşamda tek bir nedenle açıklanamayacak kadar karmaşıklığı anlamak da gerekiyor. Yani karmaşık bir yapıya sahip olan insanın aslında tarihsel süreç içerisinde ele alınması gerektiği vurgulanmış ve insanın zaten tarihsel bir varlık olduğu anlatılıyor. Cevap A olur. Bu parçada vurgulanan düşünce sorulmuş. Arkadaşlar bakın, dilden hareket ederek Wittgenstein olgu dünyasına ilişkin söylemin sınırlarını araştırıyor ve diyor ki dilin sınırlarının içinde kalan söylenebilecek olanı da dilin sınırlarının dışında kalan söylenemeyecek olanı da belirleyen dilin kendi iç doğasıdır. Dolayısıyla burada aslında anlamlı önermelerin olgusallığı dile getirmesinden bahsediyor. Çünkü bakın, söylenemeyecek olanın sınırını belirlemekte de negatif bir görev üstlenir diyor sınır. Demek ki dil ancak görünebilen dünyanın bilgisini verir. Metafiziği bu anlamda eleştirir Wittgenstein. Cevap D olur.